Merhabalar sevgili dostlar, Easter Gamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Call of Juarez Gunslinger serimize ikinci bölümüyle kaldığı yerden devam ediyoruz. İhtiyar için bir Kurşun isimli ikinci bölümde kalmıştık oyunda hatırlarsanız. Silas Graves adında bir kovboyun başından geçen olayları gittiği bir barda bu hani efsane hikayeleri dinlemekten bir hoş olan o gruba anlatması üzerine başlayan oyunumuz kaldığı yerden devam edecek. Hatırlarsanız Billy the Kid'i kurtarmıştık ilk bölümde. Billy the Kid'i kurtarmamızla birlikte oranın şerifi tarafından maalesef yakalanmış ve hapse atılmıştık. Lincoln hapishanesindeyken hakkımızda idam kararı çıkmıştı ama, e, yine bizimle birlikte hapishanede olan Billy the Kid ve onun yandaşları bizi kurtarmış. A, bu kurtarılmanın akabinde, yani Lincoln hapishanesinden kaçışımız akabinde de hatırlarsanız E, aranan azılı bir suçlu ilan edilmiştik, kaçak ilan edilmiştik ve kendimizi Meksika'ya attık. Şimdi Meksika'da Kovboylar adı verilen bir grup var ve bunların başında Clanton denilen yaşlı adam, Clanton, ihtiyar Clanton diye birisi var. O Clanton'ı yok etmeye çalışacağız ama ondan, hani ondan önce eğer ulaşabilirsek onun ayak işlerini yapan adamı Ringo'yu da bulup ortadan kaldırmaya çalışacağız. Silas Graves'in hikayesi kaldığı yerden devam ediyor. Bu arada hani, e, bugün çok fazla vakit bulamadım. Dün de yine aynı şekilde çok fazla vakit bulamadığım, e, iki gündü. E, hani ilk vakit bulabildiğim yer neresi olursa olsun ekipmanlarım hep yanımda olduğu için size video çekmeye gayret göstereceğim dedim. Ve şu an konsol oyunda hani, e, ortamı sağlayabildim. Sağ olsun buradaki arkadaşlar bana ortam sağladılar. Size videoyu sunuyorum. Her yerde her zaman video gelir. Başlayalım. Guadalupe Kanyonu.
So was the bastard you were after now riding with the cowboys?
Roscoe Bob Bryant was his name.
Oh.
But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mister Ringo. And yes, he was working for old man Clanton.
Ringo. Pekala, yaşlı ihtiyar Clanton'ı ve onun adamı Ringo'nun peşine düştük. Ama asıl olayımız Kovboylar grubunu indirmek. Meksika'ya hoş geldiniz dostlarım.
Where's he going?
Öyle bir sıcak var ki arkadaş yani.
I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising, being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man.
Kalleşler. Milletin malında gözleri var işte bu kalleşlerin.
Over there!
Kıstırmışlar vadinin ortasında.
There! I did my best to help Those poor passengers.
Yolcuların önünü kesip mallarını ve canlarını alıyor. Adiler. Sünnetsiz yerlerine sıkayım da senin gör.
Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing. None. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits.
Hepsini öldürmüşler.
Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did.
Ap lan! Apache'ler nereden çıktı ya? Bir saniye hemen şuradan yetenek basalım. Arkadaş Apache'ler nereden çıktı ya? Neydi lan sizin şarkınız?
They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had.
Dın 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 tarararan dın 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 dın. Böyle bir şey miydi sizin şarkınız ya? Apache. Lan biz kovboylarla uğraşamıyoruz. Bir de Apache'si çıktı ya.
Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them.
Lan vurdukça geliyor bunlar. Ne yapıyor? Arkada üretim mi var sürekli?
Hold on. Were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys?
Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me Apache style.
Allah canını almasın.
I was in a pitched battle, and I was holding my own against an overwhelming enemy force.
<laughs> Tamam, kovboylardan devam. Apache'ler gibi saldırıyorlar dedik dediği için Apache gördük. Anlatım hatası. Kaldığımız yerden devam. Kovboyları sıkıyoruz. Apache'leri unutun. Apache'ler yok. Sadece Apache'ler gibi saldıran kalleş kovboylar var.
See, at the time, I was still pretty green and would often blunder into regrettable situations.
Yaşlı ihtiyar Clanton'ın kovboyları.
But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks.
Ahu!
I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. Unfortunately, I was running out of ammo. Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up.
Haydi.
Where's he going? Finally, they managed to corner me.
Oğlum nereye kaçacağım?
Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim.
Wow.
Luckily, serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament.
Ha, neresi o çıkış yolu? O çıkış yolu neresi?
Koş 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 koş. Yarının yokmuşçasına koş. Koş. Aklımızı alacaklar.
I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die.
Varmış gibi değil, var zaten.
I just kept running like there was no tomorrow.
<laughs> Yarın yokmuşçasına koşmaya devam ettim demiştim.
Because there wouldn't be if Clanton and his men caught up with me. As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this.
Hocam bir toparlanalım da geri gelir olmadı, kafalarına kafalarına sıkarız ya. Ama şu an çok fena sıkıştık yani. Kan alırlar.
I just kept running, not knowing where the hell I was going. And that's when something miraculous happened. Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache warrior. The old weapon next to him supplied me with some much-needed ammunition. Bat Masterson once told me it was more important to be lucky than good, and he would know.
Ahu!
And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo.
Oo, dinamit.
That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence.
Alın oturun lan.
It was time to turn the tables. Time for the prey to become the predator. Time for the hunted to become the hunter.
Avken avcı olmaya, yok edilenken yok etmeye dönüşme zamanı.
All right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them.
That's right, Jack. I was done running, and the old man's boys were not expecting that. No, sir. I came at them like a wildcat. My fury knew no bounds.
Vahşi doğanın azılı aç bir aslanı gibi geliyorum üzerinize.
It was finally time for that old man to pay for his sins.
Huysuz, inatçı, kindar. Yaşlı ihtiyarımız Clanton ile tanışın. Kovboylar çetesinin başı.
I yelled out at the top of my lungs, "Clanton, I'm coming for you!" A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest.
Geliyorum Clanton. Allah.
Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come. But I knew I could not let that deter me. Not if I was to find and kill Ringo. I needed to get that old man off that gun.
E, Clanton'ı bulduk hakikaten. Ringo nerede? Ringo nerede Ringo? Oğlum Ringo dediğin köpek adı değil mi ya?
Damn contraption jammed again. Wait, goddamn bullet.
Pekala, iyi, biraz soluklanalım. Burası hem gölgeymiş. Bu sıcakta bu gölgelik iyi.
Would you just die?
Aa, kaktüsler, kaktüsler batıyor.
What a piece of crap. I don't know how you lived this long. Why are you so afraid to face me, huh?
Most everyone thought it was the Rurales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me.
You're one stupid sumbitch. Don't let that some bitch get away with that. What I ever do to you?
Yaşlı, yaşlı bunak seni. Sakin ol. Allah.
Oh, gotta reload. Wait, goddamn bullet. Oh, are these are good men you're killing? Would you just die?
Otur bakalım dinamite. Oha. Güzel. Şuna da otur.
I don't know how you lived this long.
Şuna da otur.
Oh.
İşte bu. Sana sıkmayacağım bile lan. Hop. Otur ona da. Bu iş bu kadar.
Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps, and that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the O K Corral.
Güzel. Kovboyların başındaki yaşlı ihtiyar bunak, o sinirli nefret ve kin, kindar Old Clanton'ı, yaşlı Clanton'ı indirdik ama önemli bir soru var. Ringo ortada yok. Ringo nerede? Silas'ın Cowboys'un peşinde olmasının esas nedeni para değildi. En azılı düşmanlarından birisi olan Johnny Ringo'dan intikam almaktı. Hatırlarsanız bir önceki bölümün sonunda karakterimiz, kontrol ettiğimiz kovboyumuz bu kovboylar grubu ile ilgili, hani az önce başını öldürdüğümüz, Clanton'ı öldürdüğümüz bu kovboylar grubuyla arasında kişisel bir olay olduğunu söylemişti. İşte bu kişisel olayın asıl nedeni kovboylar grubunun başı az önce öldürdüğümüz Clanton için çalışan Johnny Ringo. Johnny Ringo ile aramızda bir nefret, bir intikam ateşi var. Ondan intikamımızı almak için onu bulup kereste fabrikasında yok etmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Oh be!
A few weeks after that dust-up at the O K Corral, I was still after Johnny Ringo.
İşte bu. Serinlik, yağmur, işte bu ya. Iron Springs, Arizona, Arizona.
I had tracked him and the cowboys to their hideout at a sawmill, and they were loaded for bear.
Clanton'ın ölümünden yedi ay sonra yirmi dört Mart bin dokuz yüz seksen iki.
Oh be, ulan var ya sıcakta nasıl serin serin, ne güzel oldu ya. Tutmayın ulan beni.
So what exactly did Johnny Ringo do to piss you off?
Evet, neden intikam almaya çalışıyoruz Ringo'dan?
Well, him and that other bastard.
Roscoe Bob Bryant?
Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. But first I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocius.
Ee? Ha.
Earp's coming!
Bill Brocius yaşlı ihtiyardan sonra kovboylar grubunun başına geçen adammış Bill.
Get ready, boys.
Onun için de geliyoruz. Onu da yok ederiz. Önce onu yok edelim, sonra Ringo ile aramızdaki mevzu neymiş onu öğreneceğiz.
Curly Bill took charge of the Cowboys upon the old man's demise, and after that gunfight at the O K Corral, the Clantons wanted revenge.
Sizi kırmızı peçeliler sizi. Haydutlar. Yeter ulan insanların hayatına kabus gibi girip karabasan gibi çöktüğünüz. Yeter artık.
They murdered Morgan Earp, grievously wounded his older brother, Virgil.
Uzaklardan gelen bir kovboy vardır ulan. Sizin kafanıza sıkacak.
Just shoot the son of a bitch!
Eee, şş, küfür yok, küfür yok. Biz anayı bacıyı karıştırıyor muyuz lan? Biz anayı bacıyı karıştırıyor muyuz? Ana baca karıştırmak yok. Adam gibi silahına güvenen, kendine güvenen çıksın meydana.
Is that one of Wyatt's boys?
Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down.
Adamın şapka, adamı öldürür, şapkasını buraya asarım.
So when I showed up, that's who they thought I was.
That ain't Earp, is it?
Uhu! Bu kadar mısınız lan? İyi bari. Allah! Son anda.
There were killers around every corner, all wearing red bandanas. That's how the cowboys identified each other, and I was beginning to wish I had one myself.
Uhu! Dinamitle iki kişiyi gönderdim. Çocuklar, Vahşi Batı'da birinci bir kural vardır. Birinci ve en net kural. Benim gibi bir kovboya kafanızı göstermeyeceksiniz. Çünkü kafa görünce dayanamıyorum ya.
But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed.
Tam kafadan.
And that's what drove me forward.
Uf. Çünkü ben kafa görünce dayanamıyorum yani.
They say that Ringo was infernally fast.
I hardly saw anyone faster, boy. Certainly not Wyatt Earp. That man was all hat and no
Kafa görünce dayanamam.
Earp wasn't much of a match for him, but Doc Holliday might have taken him.
Keşke kafanı çıkarmasaydın.
That lunger should have kept his nose out of it.
Kolay olurdu o zaman.
They never charged anyone for the murder of Morgan Earp.
But everybody knew that Curly shot him in the back. That was common knowledge.
Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it.
Şunu da düşüreyim mi?
He was just being loyal to a friend.
Anam, oo, o odun hareket ediyormuş lan.
Is that what you call it? Being loyal. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man.
Excuse me, sir, I have a question.
What's that, Dwight?
Sor bakalım küçük çocuk.
After old man Clanton died, why didn't his son take over the Cowboys?
Aynen, neden Bill Bro- Brocious geçti?
Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow belly to boot.
Ha, Ike Clanton babasından çok çok daha ödlek, bu grubun başına geçemeyecek kadar ödlek birisi olduğu için Billy Brocious geçmiş Cowboy grubunun başına. Olsun, hepsini yok edeceğim. Hiç acımam.
Now, where was I?
Taking down the entire cowboy gang single-handed.
<laughs>
Indeed I was, Jack.
Jack de bize inanmıyor. Hikayelerimizi yalan yalandan ibaret olduğunu düşünüyor. Dalga geçiyor bizle. Bu hikaye bittiğinde Jack bana bir şeyler ısmarlayabilmek için can atacaksın pislik herif. Abi ölür müsün? Şanslı ya resmen. Kurşun tepti herif. Senin mıknatıs olup kurşunu üzerine çekmen lazım ya. Of!
Though it wasn't easy, as those boys had good cover.
Önüme çıkınca dayanamıyorum işte. Önüme çıkınca dayanamıyorum işte. Ne yapayım? Ben de böyleyim. Kafa görünce dayanamıyorum. Ne yapayım? Sıkmayayım mı? Ne yapayım? Vurmayayım mı? Yani şuna sıkılmaz mı şimdi yani? Bak bir de eline iki silah almış beni bitirecek. Ohu! Alın bakalım dinamit seversiniz. Lokum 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 lokum. Lokum lan. Lokum demiştim. Sen lokum yemedin, sana kurşun o zaman.
Oh, so you're hiding too now.
Olur olur olur.
Thank you. You gonna need a cannon.
Aa, kalkanlar geliyor.
Alın bakalım kalkanlı pislikler. Boom.
There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. That really was one hell of a sawmill. Quite an impressive operation.
Tam stres atmalık oyun yemin ediyorum ya.
And where was Curly Bill? Did you see him?
I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here.
Sabır dostum sabır.
There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly...
Namussuz çifte.
Consider your picture painted. What happened next?
Well, finally the bastards that were still alive made a last stand.
Tam stres, stres atmalık oyun ya. Gel kovboyların kafasına sık. Tüm stres, sinirin stresin geçsin. Billy Brocious, kovboyların yeni lideri.
Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after.
Çık hadi ortaya. Ya sen ya Ringo. Çıkacaksınız biriniz. Aha. Bir yudum alır. Bir el ateş eder. Her zaman önce o sıkar. Curly Bill, kovboyların sarhoş yeni lideri. Yaşlı Clanton'dan sonra. Curly Bill'i, sarhoş Bill'i öldüreceğiz.
Are you saying they ran?
Hadi bakalım.
Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature.
No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open.
That son bitch Earp send you to kill me? You working for Wyatt Earp? Did that son bitch Earp send you to kill me?
Hadi Curly.
Hiding like a scared little puppy.
Ne yapıyorsun? Saklanınca bir yudum mu alıyorsun şeyinden? Alkolünden. Adam sarhoş normal hani dinç halinden daha iyi atıcı oluyor. Daha iyi kovboy oluyor. Helal olsun.
Damn! Come on out, son.
Uhuhu. Kendi yetmezmiş bir de bir de çoluğunun çocuğunu yolluyor eşşoğlusu. Otur ona, otur ona, otur ona. İşte bu. Oturunca çok güzel oluyorsun Curly Bill. Sana biraz da çifteliyle dalayım mı? Güzel. Güzel. Bam. Acı çekmemi sağla Curly Bill. İstediğini yap oğlum hadi. Ben bir fıçı birayım hadi iç beni iç. Yok. Böyle yok ederler.
Brocious gave me no choice but to take His life. But Ringo was nowhere to be found.
Ne Ringo'ymuş arkadaş.
I knew you didn't kill Ringo, 'cause he was found dead in a different location altogether.
To this day, his killer is still unknown.
Indeed. Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon.
Oha, üç ay sonrası. Az önce yaşadığımız olayların üç ay sonrasında Ringo'yu bulmaya gidiyoruz. Ve buluyoruz da hatta. Ve Ringo. Ve sıradakinin işini bitirir. Tek bir kurşunla. Yani Ringo'nun. Turkey Creek Canyon. on üç Temmuz bin sekiz yüz seksen iki.
That's incredible, sir.
Curly Bill'in ölümünden birkaç ay sonra.
I always thought that Doc Holliday was the one that killed him.
Senin gibi bir onursuza onursuzca sıkıp gebertmek yakışır.
Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true.
Aslında bekleyecektim ama böyle bir onursuza
Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo.
onun bildiği dilden yaklaşmak daha iyi olur. Pekala, izliyoruz. Ringo'yu da ortadan kaldırdık. Aramızdaki intikam meselesi çözüldü.
I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill, and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer.
Masumlar üçüncü bölüm.
Now, wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments?
That's the one.
Oh, yeah, I remember him. He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents.
So it's true that you went toe-to-toe with him?
Indeed I did, son. Indeed I did.
Oha, adamlar, adam yani oradaki şerif e, madencileri çalıştırıyor ve Masumlar adındaki bir hırsız çetesini yönetiyor. Masumlar adında hırsız çetesi. İlginçmiş. İşte o kalleşlerin, o madencilerin, burada taş taşıyanların, buradaki sanayi bölgesinde ya da işçi yerde çalışan insanların hakkını yiyenlerin elinden yaşam haklarını almaya gidiyoruz. Silas Graves'le intikam mücadelemiz, buradaki yerel halkı huzura kavuşturma çabalarımız kaldığı yerden devam edecek dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.